Kilise 16. yüzyılda inşa edilmiş bir kilisemiz. Diyarbakır'daki ikinci büyük kilise olarak Surp Giragos Kilisesi'nden sonra Ermeni cemaatine ait en büyük kilise olarak nitelendiriyoruz. Yapı apsise paralel 5 neften oluşuyor. Geniş kemer açıklıklarına sahip. Üstü ahşap kirişleme, toprak dam örtüyle örtülü bir kilisedir. Özellikle son dönemlerde gerek depremden gerekse insani faktörlerden dolayı son cemaat yeri olarak nitelendirdiğimiz kadınlar mahfilinin olduğu kısımda sütun ve kemerlerde tahribatlar meydana gelmiş durumda. Yapacağımız restorasyon çalışmalarında da tekrar bunları ayağa kaldırmayı ve inanç turizmi kapsamında da ülkemizin ve bölgemizin turizmine kazandırmayı hedefliyoruz.
Hareket ettirmek çok zordur orada.
Çok zor tabii, o taşıyor.
6 Şubat 2023 tarihli depremde de yapı ciddi anlamda tahribata uğradı. Yapılan hasar tespit çalışmalarında ağır hasar aldığı tespit edildi. Bunun üzerine Bakanlığımız Kültür Varlıkları Müzeler Genel Müdürlüğü'nün Taşınmaz Kültür Varlıklarına Yardım Yönetmeliği kapsamında hibe desteği sağlandı. Şu an 2024 yılı için 5 milyonluk bir hibe desteği sağlanmış durumda. Bu restorasyon çalışmalarının ilk adımı için bir başlangıç olacaktır. Bakanlığımızın bu hibe desteğiyle restorasyon süreçlerini başlatmış olacağız. Daha sonrasında da cemaat kendi imkanları ve diğer katkılarla binanın tamamının restorasyonu yapılmasıyla ilgili süreci sürdürecektir.
Şuradan düşen, şudur.
Şuralara,
Şuradan düşenler.
Şu ortada şurada yer alıyor. 27 Haziran 2024 tarihinde Türkiye Ermenileri Başpatriği Sahak Maşalyan Diyarbakır'a ziyarette bulunacak. Yapacağı ziyarette de cemaate özellikle maddi anlamda katkı sağlanması noktasında da bir duyuruları olacaktır.
Kültür Bakanlığı ile yaptığımız görüşmelerde depremden hasar gördüğü için o fasıldan bir 5 milyon liralık ödenek ayrıldı. Şimdi biz o ödenekle buraya bir ilk adımımızı atacağız. Bu bakanlıktan sağlanan rakam ilk adımı atmak için çok önemlidir. Çünkü bu kiliseyi biz restorasyonuna başlayacak olsak hem bizim Türkiye'deki hem de yurt dışındaki cemaatimizden önemli katkılar sağlayacağımıza inanıyoruz. Biz tabii bu proje restorasyon Anıtlar Kurulu'ndan geçerken bu arsaya bazı müştemilatlar ilave ettik. Bunlar örneğin 8 tane misafirhane var. Bir konferans salonu var. Bir papaz evi var. 3 tane atölye var. Bunlar birisi ipek böcekçiliği atölyesi, birisi kuyum, birisi de dokuma atölyesi olarak planlandı.
Hiçbir dikkatimi çekmedi o bölgesi. Bu eksende. Diğer kısımlarda öyle bir sapma yok.
Yok, bir tek orada var.
Sadece o bölgede bir öteleme var. Bizim şu sütun ayakları.
Şunlar değerli değil mi Cemil abi yani? Ya şey olarak.
Şunlar işlemeli taşlar.
Değerli derken hani
Şunlar işlemeli taşlar.
Olanlar.
İşlemeli olanlar işte ince yoğunluk olanları duvarda kullanabileceklerimiz değil. Yani şu yüzey taşıyla dış cephedeki yüzey taşı arada bu.